Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün her zamanki gibi oldukça farklı ve lezzetli bir tarifle geldim. Tarifim için 1,5 litre suyu genişçe bir kasenin içerisine aktarıyorum. Ve içine 1 çay bardağı dolusu iri tuz ekliyorum. Püf noktalarla dolu bu tarifimi eğer ileri sarmadan ve püf noktalara dikkat ederek izler ve uygularsanız benim gibi bir sonuç elde edeceksiniz. İçerisine eklemiş olduğum iri tuz eriyene kadar karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz. İyice karıştırdım ve tuzu erittim. Şimdi geçiyorum karpuz kabuklarını hazırlamaya. Bu aşamada boyutları tamamıyla tercihinize kalmış. Ama ben şişenin içerisinde yapacağım için şişenin ağzından geçebilecek boyuta ulaştırmam gerekiyor. Dilerseniz ince ve uzun uzun da bunu hazırlayabilirsiniz. Ama ben küçük küçük hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz karpuzun kabuklarını soyabilirsiniz. Ben genellikle soymuyorum. Çünkü yendiği zaman karpuz kabuğu turşusu olduğuna kimseyi ikna edemiyorum. Lezzeti o kadar güzel ki kelek turşusundan hiçbir farkı yok. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesi. Karpuzun kabuklarını dilerseniz soyun ve iç kısımdaki pembelikleri de dilerseniz alın. Bu kısım tercihinize kalmış. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok teşekkür ederim. Bildirim zilini açarak tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Artık geçiyorum turşumu kurma kısmına. 2 tane 0,5 mililitrelik su şişesi kullanıyorum. Güzelce yıkadım ve temizledim. Şimdi videodaki gibi bütün malzemeleri içerisine ekliyorum. Özellikle maydanoz eklemek istedim. Çünkü maydanoz çok güzel bir aroma ve lezzet veriyor. Mutlaka maydanozu eklemenizi tavsiye ediyorum. Ama dilerseniz sade de yapabilirsiniz ki ilerleyen dakikalarda sade haline de yaptığımı sizlere göstereceğim. Ben kesinlikle yazın karpuz kabuklarını asla ziyan etmem. Mutlaka değerlendiririm. Kanalımda da birçok bu şekilde tarife ulaşabilirsiniz. Olabildiğince karpuz kabuklarını doldurdum, maydanozu doldurdum. Şimdi orta kısmına biber ekliyorum. Kıl biber ekledim. Bu arada içerisine eklemiş olduğum malzeme miktarı biber ve maydanoz için damak zevkinize kalmış, dilediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Şimdi biberleri ortadan bölerek şişelerin içerisine ekledim.
Tekrardan maydanoz ekliyorum. Bu şekilde kat kat turşumu hazırlıyorum. Turşunun çabucak olabilmesi için içerisine 4-5 tane nohut ekledim. Çiğ nohut ekliyoruz. Her iki şişeye de 4-5 tane ekledim. Ve içerisine 3-4 tane karabiber ekliyorum. Yine karabiber de lezzetini arttıracak bir malzeme. Artık buraya kadar olabildiğince şişeye sıkıştırdık. Yarım çay bardağına üzüm sirkesini ekledim. Şimdi o yarım çay bardağı üzüm sirkesini her iki şişeye de eşit biçimde bölüyorum. Sonrasında hazırlamış olduğumuz tuzlu suyu içerisine ekliyoruz. Yapımı çok kolay, eğlenceli ve pratik bir tarif hazırladık. Bu şekilde şişelere hazırlamamın nedeni çok daha kısa sürede hazır olacak olması. Normalde turşu 15-20 güne hazır olurken bu turşu 2-3 güne hazır oluyor. Lezzeti gerçekten çok güzel. Hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Eğer tereddütte kaldıysanız da küçük bir şişe mutlaka denemenizi öneriyorum. Ben beğeneceğinize kesinlikle eminim. Tarifim hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha önce karpuz kabuğu turşusu denediniz mi? Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Kalp olur, çiçek olur, tercihinize kalmış ama mutlaka bekliyorum. Bu arada tarifimi denemeyi düşünüyor musunuz? Ben genellikle tarifimi en ince detayına kadar anlatmaya özen gösteriyorum. Ama takıldığınız bir yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Müsait olduğum vakitlerde dönüş yapmaya çalışıyorum. Ben içerisine sarımsak eklemedim ama dilerseniz ekleyebilirsiniz. Yine sade biçimde de hazırlanmış turşumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece karpuz kabuğu var. Yine 3-4 tane nohut ekledim ve yarım çay bardağı üzüm sirkesini her ikisini eşit biçimde dağıtarak ekledim. Şimdi içerisine hazırlamış olduğum tuzlu sudan ekliyorum. Bütün olay budur. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Şimdi turşularımızın suyunu da doldurduk. Ağzını sıkıca kapatıyoruz. Serin ve kuru bir ortamda bekletiyoruz. Burası çok önemli. En fazla 3 gün beklettim. Ve 3 günün sonunda artık turşularım hazır hale geldi bile. Tabii ki de artık dayanamayıp yiyeceğiz. Sizlere de ne kadar çıtır olduğunu göstermek istiyorum. Ama lezzetini elbette ki gösteremeyeceğim. Mutlaka denemenizi öneririm. Açarken de bu şekilde suyunu kasenin içerisine aktarıyoruz. Ardından şişenin üst kısmını kesiyoruz. Şimdi suyunun içerisine ekliyoruz. Porsiyonluk olması bozulmasını da engelliyor. Bittikçe açıp tüketiyoruz. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız diğer tariflerime de göz atmanızı öneririm. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.